Merhaba arkadaşlar, Furkan Prodüksiyon kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizlerle ilginç bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz Suno adlı yapay zeka müzik yapma uygulaması. Bu yapay zeka uygulamasında oturum açtıktan sonra size 50 kredi tanımlanıyor ve bu 50 kredi yaklaşık 5 şarkıyı iki farklı versiyonda yapmanızı sağlayan bir kredi. Ve bu krediyi nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Nasıl kendi müziklerinizi oluşturabileceğinizi göstereceğim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle Suno adlı yapay zeka sitesine oturum açtıktan sonra sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Ve bu sayfada diğer kullanıcıların yaptıkları trend olan şarkılar var. Mesela bir tanesini dinleyebiliriz örnek olarak.
Compose. Oh, the lyrics we can disclose. Music just a couple lyrics, noble not.
İşte şöyle bir müzik. Şu baştan başlayalım. Sözlerini kendi yazmış, instrumental diye belirtiyor.
They thought music was an art reserved for few.
Böyle gidiyor ve yapay zeka tamamen seslendiriyor. Yapay zeka instrumentali veriyor. Biraz aslında yapay zekanın yaratıcılığına kalmış bir olay ama siz de spesife edebilirsiniz mümkün olduğu sürece. Buradan örnek olarak kendi yaptığım şeyi göstereyim.
Her günü bilerek yaşadı. Gözlerde
Dance pop kendi belirlediği bir genre olduğu için çok güzel değil bence ama mesela şurada elektrik gitar yaptım.
Kafayı taktım çıkardım.
Bu da çok iyi olmadı açıkçası. Şu aşağıdaki en beğendiğim.
Taktım çıkardım, göremediler.
<laughs> Böyle bir yaratıcılık mı diyeyim artık, değişik şekilde kendini ifade ediyor. Bugün bu videoda yeni bir şarkı değil, var olan bir şarkıyı yapay zeka nasıl yorumlayacak onu merak ediyorum. Çok bilinen bir şarkı alacağım. Tarkan Şımarık. Şöyle bir bütün sözlerini alıyorum, kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Takmış kolunu elin adamını beni orta yerinden çatlatıyor. Böyle gidiyor arkadaşlar. Şuraya intromuzu yazalım ve ondan sonra şarkı başlasın. Instrumental özelliği de var. Buradan custom modu seçmeniz lazım. Create sekmesinden ve Diğer 2 girebiliyorsunuz. Ve buradan style seçiyorsunuz. Elektrik gitar rock'ı sildim. Pop olacak. Pop dedik. Pop bence şu anlık kafi. Title şımarık olsun. Bütün detayları veriyorum ve create diyeceğim. 10 kredim gidecek. Sonucu çok merak ediyorum. Hadi başlayalım. Evet, bekledik.
Ve 10 kredimiz kaldı gördüğünüz gibi iki farklı şarkı geldi. Bakalım nasılmış? Hadi başlayalım.
Intro. Takmış koluna elin adamını, beni orta yerimden çatlatıyor. Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor.
<laughs> Bayağı slow olmuş ya. <laughs>
Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye, vah dostlar mahvolduk. Seni gibi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü bela yakalarsam.
Ablacığım şarkı böyle değil. Ne oluyor?
Seni gibi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü bela yakalarsam.
İnanılmaz.
Ocağına düştüm yavru, kucağına düştüm yavru, sıcağına düştüm yavru, el aman. Ocağına düştüm yavru, kucağına düştüm yavru, sıcağına düştüm yavru, el aman. Seni gibi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü bela yakalarsan.
Telaffuzları falan çok düzgün, çok ilginç. Ve böyle bitirmiş. İlk şarkı böyleydi. Aslında söylemem gerekirse slow şeklinde çok güzel yorumlamış diyebilirim. Telaffuzları çok düzgün. Türkçe diline göre. Ya aslında yani Tarkan'dan hiç alışık olmadığımız bir şeyi çok farklı bir şekilde yapmış. Orijinal bir şey olmuş. Şimdi ikinciye geçelim bakalım. İkinci şımarık. Bu sefer farklı bir versiyon geliyor. Let's go.
Intro. Takmış koluna elin adamını, beni orta yerimden çatlatıyor.
Bu da slow.
Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye, vah dostlar mahvolduk. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü bela yakalarsam.
Ve buranın nakarat olduğunu anlayıp nakarata göre yapıyor.
Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü bela yakalarsam.
Ocağına düştüm yavru, kucağına düştüm yavru, sıcağına düştüm yavru, el aman. Ocağına düştüm yavru, kucağına düştüm yavru, sıcağına düştüm yavru, el aman. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü bela, yakalarsam.
Evet, bu da slow bir versiyon. Bunu çok beğenmedim açıkçası. İlk versiyonu daha slow'a odaklı yapmış ve daha uyumluydu. Ama ben bu slow işinden çok hoşlanmadım. Daha hareketli bir şekilde acaba Tarkan'a benzeyecek mi? Evet, bütün kredilerimizi kullanıp şuraya bir de Turkish Pop yazarsak bakalım nasıl bir şey çıkaracak. Hadi bakalım. Turkish Pop'un biraz daha hareketli olduğunu acaba kavrayabilecek mi? Kredimizi bitiriyoruz. Turkish Pop geldi. Hadi bakalım, let's go.
Yenin çok takmış koluna elin adamını beni. Orta yerinden çatlatıyor, ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvolduk. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam.
O araya bu sefer müzik atmış.
Ocağına düştüm yavru, kucağına düştüm yavru, sıcağına düştüm yavru, el aman ocağına düştüm yavru.
Evet, bu da böyle açıkçası. Yine slow oldu. Farklı bir tarz olmuş ama yine de çok beğenemedim bu seferkini. Ya en iyisi ilki gibiydi. Ama araya bu sefer mesela müzik atmış oldu. Onu gördük. Evet, bakalım bir sonrakine bakalım. Belki değişik bir şeyler vardır.
Intro takmış koluna elin adamını beni orta yerimden çatlatıyor.
<laughs> Ya bu Sıla ya. <laughs>
Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor.
Bunun popla ne alakası var?
Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk.
Sıla olmuş bu.
Yeni adet gelmiş eski köye, vah dostlar mahvolduk. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam seni bir fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam.
Oo, bir de name yapıyor. Alkış.
Ocağına düştüm yavrum, kucağına düştüm yavrum, sıcağına düştüm yavrum, el aman. Ocağına düştüm yavrum, kucağına düştüm yavrum, sıcağına düştüm yavrum, el aman. La la la, seni la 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 la.
Arada çok ilginç şeyler var.
Yılanını deliğinden la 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 la.
Yılanı deliğinden la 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 la.
La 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 la.
<laughs> İlginç. Evet, sonuncusu bayağı ilginçti. Beklediğimizi bulamasak bile değişik tarzlarını görmüş olduk ve yapay zekanın aslında geldiği noktayı çok iyi gösteren bir olay olmuş. Çünkü 4 şarkı da bize yabancı değil ve ses tonları, şarkıya kattıkları nameler artık yapay zeka yapmış gibi değil, bir tık amatör bir okuyucunun okuması gibi gözüküyor ve bir sene sonra yapay zekanın geleceği hali şimdiden merakla bekliyorum. Galiba artık bizim için şarkı yapmak çok kolay olacak. Herhangi bir stüdyoya, herhangi bir kayıt cihazına bile gerek kalmayacak gibi gözüküyor. Sesimizi yapay zekaya tanıtıp direkt böyle çıktılar elde edebileceğiz. Bakalım gelecek ne gösterecek. Evet arkadaşlar, ilginç bir videoydu. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.